Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bu dersimizde çevremizde dinin izleri temasında yer alan örf ve adetlerimizde dinin izleri konusunu işleyeceğiz. Toplumlar günlük yaşamlarını düzenlemek ve fiziksel ihtiyaçlarını karşılamak üzere bazı kurallar oluştururlar. Bu kurallar yazılı olarak ifade edildiği gibi bazen de alışkanlıklar olarak devam eder. Toplumun oluşturduğu kuralların yazıya geçirilmemiş olanlarına örf, eskiden beri tekrarlanarak yerleşmiş ve alışkanlık haline gelmiş olanlarına ise adet denir. Toplumumuzda bireyler doğumlarından ölümüne kadar çok çeşitli örf ve adetlerle iç içe yaşar. Bireylerin mutlu ve huzurlu bir yaşam sürdürebilmelerinde toplumsal hayatta örf ve adetlere dikkat etmeleri etkilidir. Her ne kadar kanuni bir bağlayıcılığı bulunmasa da örf ve adetlere saygı duyulması sağlıklı bir toplumun oluşmasına katkı sağlayacaktır. Bireylerin kişiliklerine ve karakterlerine uygun olarak ortaya çıkan örf ve adetlerin kabullenilmesi kolaydır. Fakat bunların bireyin yaşamına olumsuz müdahalelerde bulunmaması önemlidir. Örf ve adetlerin oluşmasında toplumsal ihtiyaçların yanı sıra dinin önemli bir etkisi vardır. Toplumsal hayatımızda dinin izlerini görebileceğimiz pek çok örf ve adetle karşılaşırız. Örneğin Müslümanlar erkek çocukların sünnet edilmesi sonrasında bir sünnet düğünü düzenlerler. Hem eğlenirler hem de çocukların hayatında dini bir sorumluluğu yerine getirmiş olurlar. Bu vesileyle hem Kur'an-ı Kerim okutulur hem de birlikte yemek yenilir ve sünnet olan çocuğa hediyeler verilir. Yeni doğan bir çocuğun sağ kulağına ezan okunması, sol kulağına ise kamet getirilmesi dinin etkisiyle ortaya çıkmış bir gelenektir. Dinin etkisiyle ortaya çıkan birçok önemli gelenekler vardır. Muharrem ayında aşure yapılması ve aşurenin dağıtılması, yeni doğan, askere giden ya da ölen birisi için mevlid okutulması, bayram ziyaretleri, cenaze törenleri, kabir ziyaretleri, örf ve adetler üzerine dinin izlerini görebileceğimiz uygulamalardır. Ayrıca cuma günleri ve kandil gecelerde dinin etkisinin toplumsal hayatta görüldüğü önemli zamanlardır. Müslümanlar bu özel gün ve gecelerde bir araya gelerek ibadetler yaparlar ve birbiriyle görüşürler ve kaynaşırlar. Örf ve adetlerimizdeki dini içerikli uygulamalarla ilgili olarak bizlere düşen görev bunların bilinçli bir şekilde devam etmesini sağlamaya çalışmaktır. Dinin özüne aykırı olmayan geleneklerin korunması konusunda gayretli olmak ve bunları nesilden nesile bozmadan aktarmak da sorumluluklarımız arasındadır. Diğer bir konumuz ise Hazreti Süleyman'ın hayatı.
Biliyorsunuz ki Hazreti Süleyman Allah'ın gönderdiği peygamberlerden birisidir. Hazreti Süleyman aleyhisselam kendisi gibi peygamber olan Hazreti Davud'un oğludur. Davud peygamberin vefatından hemen sonra henüz küçük yaştayken hükümdar oldu. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman ve onun üstün özelliklerinden pek çok ayet bahsedilmiştir. Hazreti Süleyman'a verilen üstün özelliklerle ilgili kendisinin duası Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. Ey Rabbim! Beni bağışla. Bana benden sonra kimseye layık olmayacak bir mülk, yani hükümdarlık bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedicisin dedi. Bu duasından sonra Allah dünyada hiçbir kimseye nasip olmayacak nimetler verdi. Gitmek istediği yere kolaylıkla gidebilmesi için rüzgarı onun emrine tahsis etti ve işlerini kolaylaştıracak pek çok imkan sundu. Yüce Allah onun kendisi katında büyük bir değeri ve güzel bir yeri olduğunu ifade etmiştir. Hazreti Süleyman peygamberlik görevi yanında babasından devraldığı hükümdarlığı da uzun yıllar devam ettirdi. Hükümdarlığı Filistin, Ürdün ve Suriye'yi içine alan bölgeyi kapsadı. Hazreti Süleyman babasının başlattığı önemli işlerden biri olan Mescid-i Aksa'nın yapımını uzunca bir sürede tamamladı. Çok maliyetli olan bu inşaat için kendi hazinesinden bütün imkanları kullandı. Mescid-i Aksa üzeri altın kaplamalı kubbesi olan Kubbetü's Sahra, türbeler ve dini amaçlı yapıların bir arada bulunduğu büyük bir arazidir. Harem-i Şerif'te denilmektedir. Mescid-i Aksa, Müslümanların hep birlikte Allah'a yönelerek namaz kıldıkları ilk kıbleleridir ve Kudüs'tedir. Yüce Allah tarafından Hazreti Süleyman'a pek çok mucize verildi. Rüzgarın onun emrinde olması, ona kuşların ve diğer canlıların dilinin öğretilmesi bunlardan bazılarıdır. Konuyla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de Süleyman'ın hizmetine de güçlü esen rüzgar verdik. Rüzgar onun emriyle içinde bereketler yarattığımız yere eser giderdi. Biz her şeyi hakkıyla bileniz buyurulmaktadır. Bir başka ayette de Süleyman Davut'a varisçi oldu, yani mirasçı oldu ve dedi ki ey insanlar, bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden nasip verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur buyurularak Hazreti Süleyman'a verilen mucizeler açıklanmıştır. Allah tarafından Hazreti Süleyman'a davalarda hüküm verme konusunda önemli bir yetenek ve üstün bir ilim bahşedilmişti. Konuyla ilgili bir ayette andolsun ki biz Davut'a ve Süleyman'a ilim verdik. Onlar bizi mümin kullarının birçoğundan üstün kılan Allah'a hamdolsun dediler buyurulmaktadır.
Bir başka ayette de biz hüküm vermeyi Hazreti Süleyman'a kavratmıştık. Zaten her birine hükümranlık ve ilim vermiştik denilerek bu durum belirtilmiştir. Hazreti Süleyman kırk yıl süren hükümdarlığı ve peygamberliği süresince Allah'ın adını insanlara duyurmak için çalışmıştı. Onun saltanatı zenginlik ve adalet kavramlarıyla bütünleşmişti. Kurduğu büyük devlet onun vefatından sonra dağıldı. Hazreti Süleyman'ın hayatı ise Kur'an-ı Kerim'de bir ibret öyküsü olarak bizlere anlatılmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.